Seçici olmak. Zaten mesela Bakara 170'te de Allah ya onlar yanlış yaptıysa da mı diyor. Yani onlar yapmış yanlış yaptıklarının tamamı yanlıştır demiyor aslında. Yani orada da bir seçici olun ifadesi var Bakara 170'in sonunda. Hatta diğer bu babamızdan böyle gördük ayetleriyle ilgili de böyle bir seçici olma şeyi var, ayetlerin sonunda ifade var gibi geliyor.
Yani aslında Kur'an-ı Kerim'i vermek istediği bu atalar kültünde iki şey var. Bir, ataların eleştirisinden ziyade
Değerlendirmesi belki.
değerlendirilmesi konusunda bizden bir şey istiyor. Bir, ama daha önemlisi varlık aleminde benim tekil varlık olarak şu anda sizin tekil varlık olarak tuttuğunuz yeri size gösteren bir, sizi değerli kılmaya çalışan bir retorik var orada. Mesele atalar değil. Mesele sizsiniz ve benim.
Muhatap.
Yani buradaki muhatap. Kendinizi nasıl var ediyorsunuz? Ya şöyle düşünün. Birisi karşılaşmışsınızdır. Adamla oturduğunuz zaman 2 dakika içerisinde diyor ki efendim diyor ben diyor şu sülaledenim. Ya iyi de ben sana sormadım. Yani siz kimsiniz kardeşim? Bakın başkasına eklemlenerek var olmak değersizliğin ta kendisidir. Başkasına eklemlenerek. Atalar kültü böyle bir şey. Buna Kur'an-ı Kerim bir anlamda tekasür diyor. Yani şöyle deyin. Yani sayısal çoğaltma.
Çoğaltma.
Şu kadar alimimiz geçti bizim. Bunu söylemeyin.
Ha, çoklukla övünme yani.
Çoklukla övünmeyin. Kalite ve nitelikle övünün. Bu aynı zamanda ona işarettir. Yani atalar çoğulu, mesela aba, atalar. Bizim şu kadar alimimiz var. İşte diyelim ki tarikatimizin şu kadar mensubu var, şu kadar da geriye doğru gidiyor falan. Cemaatimizin işte şöyle falan. Bütün bu çoğul kullanım atalar, tekasür arasında bir entegre durum var. Ve bu böyle bir övünme, böyle bir konuşmanın bizi nereye götüreceğini Kur'an-ı Kerim söylüyor. Hatta zürtümül mekabir, böyle olursanız yok oluşa gidersiniz. Yoksa yok oluş demek o.
Kabirleri. Yok oluş değil mi?
Yok olursunuz.
Yani ben hocam kusura bakmayın, ben Türkçesini söylemeye çalışıyorum ki izleyicilerimiz takip etsinler diye.
Varlık. Yani şöyle literal olarak okuduğunuz zaman Erdem Bey, yani literal olarak yazık ya. Kur'an-ı Kerim'i muhatapları onu anlayacak, yorumlayacak, tüketecek kapasitede çoğu zaman olmadığı zaman Kur'an-ı Kerim'e yazık oluyor. İşte siz kabirleri ziyaret ettiniz. Ya kabirleri çok tekasür, çoklukla övünmek o kadar sizi oyaladı ki gittiniz kabirleri ziyaret ettiniz.
<laughs> Kabirleri ziyaret et, öyle mi dedi? Oyaladı ki.
Sebebi nüzulü ne bu? İşte gittiler, bakın sizden şu kadar öldü, bizden bu kadar öldü. Oturduğu yerde yazıyor. Böyle bir şey olmadı. Evet. Böyle bir şey yok. Söylediği şey şu: niteliği bırakıp da nicelikle uğraşırsanız yok olursunuz. Kabirleri ziyaret etmek, kabir ziyaretçisi olmak o. Yok oluşa sürüklenirsiniz. Vermek istediği mesaj o. Yani atalar kültü, atalardan ziyade o külte yaslanan ben, burada yaşayan muhatapla ilgili bir durum.